Şimdi hazır çalışan demişken Instagram üzerinden İsmail Bey bir mesaj göndermiş. Ee, sözleşmeli personelin kadroya alınması tamam, ancak taşeron işçileri de lütfen unutmasın devlet büyüklerimiz demiş ve bu hatırlatmayı da yapmış. Çok teşekkür ederim gönderdiği mesaj için. Şimdi hazır çalışanlar demişken biliyorsunuz emeklilikte yaşa takılanların bir bekleyişi var ve artık orada da yavaş yavaş sona geliyoruz. Çünkü düzenleme Aralık ayında meclise geliyor, artık bu netleşti. Yaş kriteri kalkacak mı? Eksik prim günü nasıl tamamlanır? Birçok soru var insanların kafasında. C N N Türk muhabiri Emrah Çakmak o soruları uzmanına sordu.
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe giren S S K Bağkur Emekli Sandığı'na tabi olan herkes bu yasadan faydalanacak.
Milyonlarca çalışan heyecanla E Y T düzenlemesinin çıkacağı günü bekliyor. Düzenleme Aralık ayında mecliste görüşülecek ve ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin E Y T'de yaş şartı aranmayacağını söylemişti. Peki hangi şartlar aranacak?
S S K'lılarda yirmi beş yıl, erkeklerde yirmi yıl, bayanlarda beş bin prim günler, kadınlar ve erkekler için de emekli sandığı ve Bağkur'da yirmi beş yıl ve yirmi yıl dokuz bin ve yedi bin iki yüz günü olan herkes faydalanacak.
E Y T ile ilgili merak edilen konulardan biri de borçlanmayla hizmet başlangıç yılı geri çekilebilecek mi?
Şu andaki yasalarımız doğrultusunda e, siz ilk önce askere gidip, erkekler için söylüyorum, sonrasında sigortalı olduğunuz takdirde borçlandığınız gün kadar geriye çekebiliyordu. Ama bununla e, alakalı Sayın Bakan'ın son bir demeci oldu. E, işte fiili hizmet, keza e, askerlik, doğum borçlanması, bunlarla alakalı e, geriye çekmeyeceğiyle alakalı bir açıklama oldu. Yasa net değil e, ama şu andaki yasalarda bu mevcut. Yasa çıktığı zaman biraz daha netleşecek.
E Y T ile ilgili akıllarda yeni sorular var. Onlardan bir tanesi de salgın döneminde kısa çalışma ödeneği ve nakdi ücret desteği alanlar o prim günlerini borçlanabilecekler mi?
Yasada şu anda bunların borçlanmasıyla ilgili bir detay yoktur ama yasanın içerisine dahil edilmeyeceğini taslak netleşince belli olacak.